Herkese merhaba. Bu videomda Makerzoid markasının Happy Farm setini kutu açılışı yapacağız. İsterseniz şimdi kutumuzu açalım. Kutumuzun içinden bir adet kitapçık çıkmakta. Parçalar tek tek kutumuzda çıkıyor. Sonra motorumuz, kutumuzu tekrardan kapatalım. Kutumuzun içinden parçalarımız bu kadardır. Bu set 6 yaş üstü çocuklar için uygundur. Sette toplam 580 parça bulunuyor. Setin içerisinden çıkan her bir paket numaralı. Her pakette bir model yapılıyor. Şimdi birazcık da kitapçıktan bahsedeceğim. Kutunun içinden 8 tane model yapılmaktadır. Her bir sayfasında nasıl yapıldığını göstermektedir. Şimdi motorumuzu göstereyim. Motorumuz 2 tane kalem pille çalışmaktadır. Şimdi zeminini hazırlayalım.
Yapım videolarında görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.